Merhaba, bu videomuzda sizlere Reybex ile set ürün, klon, kopyalanmış ürün yönetimini göstereceğim. Set ürün ile tek tek satılan ürünlerinizi paket haline getirerek satışa sunabilirsiniz. Ayrıca klon ürün ile ürünlerinizi farklı başlık, görsel, açıklama, fiyat, kategorileri gibi özellikleri değiştirerek listeleyebilirsiniz. Şimdi gelin birlikte inceleyelim. Reybex sistemine geldim. Hemen temelden ürün listesini açıyorum. Gelişmiş filtreyi kullanarak malzeme grubundan set ürünlerimi getireceğim. Hemen set ürünü açtım. Gördüğünüz gibi burada set ürünüm geldi. Aynı şekilde tek tek satışa sunduğum ürünlerimi de görüyorsunuz. Set altında toplamış olduğum ürünleri setin içerisine girmeden buradan ana ürünlerini görebilirim. Kullanılabilir stoklarını da görebiliyorsunuz. Set üründe stok tutulmamaktadır. Burada satıştaki olan ana ürünün stoğundan yönetimini gerçekleştiriyoruz. Gelin birlikte nasıl seti oluşturduğumuzu inceleyelim. Hemen ürün içerisine giriyorum. Burada ürün özelliklerine giriyorum. Ürün özelliklerinde gördüğünüz gibi stoklanabilir ibaresi kapalı, set ürün ibaresi açık. Burada ürün ağacında davlumbaz, ocak ve fırın olarak ekle, birer adet olarak eklemişiz. Hemen mesela fırını silip tekrardan birlikte ekleyelim. Geldim, artıya basıyorum. Geldim, buradan hemen direkt fırın yazarak seçimimi gerçekleştiriyorum. Miktarı burada isterseniz bir veya setinizi birden fazla adet bulunduracaksanız ona göre adetini değiştirebilirsiniz. Ben tekrardan bir adet olarak oluştur diyorum. Tekrardan ürün ağacımı eklemiş oluyorum. Sonra kaydetmem yeterli. Gelin hemen genelden pazar yerini transferini gerçekleştirip kontrolünü sağlayalım. Şimdi pazar yerini de açıyorum. Ankastre set ürün satışları gerçekleştiğinde set içerisinde bulunan fırın, ocak ve davlumbazın ana ürün stoğundan düşüş gerçekleşecek. Şimdi bir diğer yaygın kullanımlardan biri olan klon kopyalanmış ürün işleyişini inceleyelim. Tekrardan ürünlere geliyorum. Geçmiş filtreyi kullanarak şimdi set ürün 2'ye ulaşacağım. Hemen tekrardan filtreliyorum.
Burada aynı ürünü farklı başlık, görsel, açıklama gibi detaylarla tekrardan listeleyebileceğinizi göstereceğim. Mesela toner örneğimizde olduğu gibi CE285A tonerimizi birden fazla yazıcıya uyumluluk göstermektedir. Kullanıcılar doğrudan yazıcı ismiyle örneğin HP Lazer M1212 şeklinde arama yapabilmektedirler. Bu da tonerin klon ürün oluşturarak yazıcı bazlı listelenmesine ihtiyaç doğurmaktadır. Klon set ürünler stoklanabilir değillerdir. Burada hemen kıvrımını açtığımızda ana ürün bağlantısını görüyorsunuz. Bakın burada stok miktarı 20. Burada ürünün stoğu gözükmemekte. Ana ürünümüzün stoğu da 20 olarak gözükmekte. Yani stoğumuzu buradan ana üründen çekmektedir. İsterseniz şimdi gelin birlikte HP LaserJet M1212'nin ana ürün bağlantısını nasıl gerçekleştirdiğimize bakalım. Hemen ürünün içerisine geldim. Yine ürün özelliklerinden geldiğimde görüyorsunuz stoklanabilir değil. Set ürünümüz aktif bir halde. Burada yine artıya basarak ürün ağacından ürün kodunu girip bağlantımı sağlayabiliyorum. Burada yine dilerseniz miktarı da değiştirerek işlem yapabilirsiniz. Bu şekilde uyumluluk gösteren ürünlerinizi birden fazla kez ortak stokla listeleyebilirsiniz. Daha fazla bilgi için reybex.com/tr adresimizi ziyaret edebilirsiniz.